Ağlamak ne kadar tanıdık bir kelime değil mi? Hepimizin hayatında olan, bazen sakladığımız, bazen de tutamadığımız bir şey. Ama hiç durup düşündünüz mü bu gözyaşlarının arkasında aslında ne yatıyor? İşte bu incelemede bu hem çok basit hem de inanılmaz derin konunun katmanlarına birlikte dalacağız. Hazırsanız başlayalım. Bakın, Özdemir Asaf ne kadar güzel söylemiş. Unutmanın kardeşidir ağlamak. Düşüncenin kucağında hep çocuktur ağlamak. Yani diyor ki ağlamak sadece bir tepki değil, çok daha fazlası. Ruhumuzun bir dili adeta. İşte bu şiirsel bakış açısıyla yolculuğumuza başlayalım diyorum. Peki, yol haritamız nasıl olacak? Önce en temelden ağlamak fiziksel olarak nedir ona bakacağız. Sonra işin psikolojik boyutuna geçip neden bir nevi sistem yenilemesi gibi hissettirdiğini konuşacağız. E tabii toplumun bu konudaki yazılı olmayan kuralları var, onlara da değineceğiz. Bazen de gözyaşları gelmez ya hani, o anın sancısını ve en sonunda da ağlamanın nasıl ruhumuzun dili olduğunu keşfedeceğiz. Evet, ilk durağımız ağlamak nedir? Yani işin en temel, en fiziksel kısmı. Hadi gelin ağladığımızda vücudumuzda tam olarak neler olup bittiğine bir bakalım. Şimdi kaynaklara baktığımızda ağlamanın tanımı aslında sandığımızdan çok daha geniş. Yani olay sadece gözümüzden yaş akması değil. Bütün bir paket aslında bu. Yüzümüz buruşur, gözlerimiz, burnumuz kıpkırmızı olur, hıçkırıklar başlar, bütün vücudun dahil olduğu tam bir fiziksel ve duygusal tepkiden bahsediyoruz. Ve bakın bu ne kadar ilginç, yazar Julio Cortázar adeta bir kullanım kılavuzu yazmış ağlamak için. Diyor ki, imgeleminizi kendinize döndürün, karıncalarla kaplı bir ördek düşünün. İnanılmaz değil mi? Böyle içgüdüsel bir şeyi bu kadar mekanik, hatta biraz da ironik bir şekilde tarif etmesi aslında üzerine ne kadar az düşündüğümüzü de gösteriyor. Son maddeye bakın, ortalama ağlama süresi üç dakikadır. Sanki bir makineyi çalıştırıyoruz. İşte bu tarif hepimize çok tanıdık gelecektir. Hani o içli içli ağladığımız anlar. Önce burun kızarır, sonra akmaya başlar, eğer durmazsanız gözler de katılır bu duruma ve en sonunda o tatlı yorgunluk çöker, kuru hıçkırıklar ve sırılsıklam olmuş yanaklarla uykuya dalarsınız. Ne kadar da evrensel bir tablo değil mi? Peki tamam, fiziksel olarak ne olduğunu anladık. Ama asıl soru şu, neden? Bu kadar yoğun bir fiziksel tepkiyi neden veriyoruz? İşte şimdi işin psikolojik boyutuna, yani ağlamanın neden bir sistem yenilemesi gibi olduğuna bakacağız. Ve kaynaklardaki cevaplar gerçekten çok şaşırtıcı. İşte o şaşırtıcı cevaplardan biri bu. Diyor ki kaynak, ağlamak aynı bilgisayarımıza yaptığımız bir disk temizliği gibi. Bir nevi format atmak gibi düşünebilirsiniz. Zihin artık işe yaramayan, bize yük olan düşünceleri, değerleri bu yolla hızlıca gözden geçiriyor, temizliyor ve yeniden düzenliyor. O, oh be, rahatladım hissinin arkasında yatan şey tam olarak bu olabilir.
Yani ağlamanın tek bir işlevi yok. Aslında çok yönlü bir araç. Bir yandan vücuttaki toksinleri atarak biyolojik bir temizlik yapıyor. Diğer yandan içimizdeki o yoğun duyguları dışa vurmanın, stresi atmanın en doğal yolu. Aynı zamanda bir arınma, bir denge bulma aracı. Ve belki de en önemlisi savunmasızlığımızı göstererek başkalarıyla daha derin bağlar kurmamızı sağlıyor. Ama işin ilginç bir yanı daha var. Kaynaklara baktığımızda ağlamakla ilgili tamamen zıt iki görüş görüyoruz. Bir taraf diyor ki, bu insanı en çok rahatlatan şey, bütün zehri dışarı atmak gibi. Diğer taraf ise bambaşka bir şey söylüyor. Ağlamak, özellikle kadınlar için istediklerini elde etmenin en ölümcül silahıdır. İşte bu çelişki, ağlamanın ne kadar karmaşık bir eylem olduğunu gösteriyor bize. İşte bu silah meselesi bizi bir sonraki konuya getiriyor. Toplumun bu işe ne dediği. Çünkü ne kadar kişisel bir eylem gibi görünse de ağlamak aslında toplumsal kurallarla, yazılı olmayan bir sözleşmeyle çepeçevre sarılmış durumda. Ve toplumun bize söylediği şeyler de birbiriyle fena halde çelişiyor. Bir yandan o meşhur lafı duyuyoruz. Erkekler ağlamaz, güçlü olmalısın, duygularını göstermemelisin baskısı. Diğer yanda ise modern bir bakış açısı var. Ağlamak güzeldir, sağlıklıdır, kendini ifade etmektir. Hepimiz bu iki zıt kutup arasında bir yerlerde gidip geliyoruz aslında. Peki bu sosyal baskı kendini nasıl gösteriyor? Bir kere ağlamak genellikle zayıflıkla, çaresizlikle bir tutuluyor. Başkalarının önünde ağladığınızda savunmasız kalacağınızdan korkuyorsunuz. Bu yüzden de ne yapıyoruz? Gizli gizli yalnızken ağlıyoruz. Ve bu baskı özellikle zayıf görünmekten korkutulan erkekler üzerinde çok daha ağır hissediliyor. İşte bu alıntı o yükü omuzlarda nasıl hissettirdiğini çok iyi anlatıyor. Bir erkek için ağlamak sadece bir güçsüzlük simgesi değil, aynı zamanda duygularına yenilmenin de bir kanıtı olarak görülüyor. Düşünsenize, bir yenilgi olarak kodlanmış. E durum böyle olunca o toplumsal baskıyı o kadar içselleştiriyoruz ki bazen en çok ihtiyacımız olduğunda bile o gözyaşları bir türlü gelmiyor. Peki, ağlamak istediğinizde ama ağlayamadığınızda ne olur? Hani o içinizdeki fırtına kopar da gözünüzden tek bir damla yaş gelmez ya. İşte o anın acısı. Kaynaklar bunu bambaşka, kendine has bir ıstırap olarak anlatıyor. Hepimiz biliriz o hissi. Boğazınıza bir yumru oturur. Kalbinizle boğazınız arasında sanki bir set çekilir. Gözyaşları dışarı akamaz ve içeride birikmeye başlar. Tıpkı bir nehrin denize ulaşamayıp kendi içinde bir delta oluşturması gibi. Ne kadar da dokunaklı bir benzetme. Ve bu birikmenin yarattığı his, bakın şu ifadeye ne kadar güçlü. İçime akıyor oysa, hissediyorum. Büyük bir su birikintisi, midemin ortasında. Ondan bulanıyorum, ondan boğulacakmış gibi oluyorum. Bu artık sadece boğazda bir yumru değil, resmen fiziksel bir boğulma hissinden bahsediliyor. İnsanın içini titretiyor gerçekten.
Bu çaresizlik hissini anlatan şu cümleye bir kulak verin. O kadar çok ihtiyaç duyuyor ki ağlamaya, sanki bir ağlasam içimdeki tüm acılar akıp gidecek diye düşünüyor ama olmuyor. O vanayı bir türlü açamıyor. İşte bu, insanın kendi içinde, kendi duygularının içinde mahsur kalması demek. Peki tüm bu fiziksel, psikolojik ve toplumsal karmaşanın ötesinde ağlamak başka ne olabilir? İşte şimdi incelememizin son bölümüne, ağlamanın en derin, en şiirsel anlamına geliyoruz. Ruhun dili. Mevlana ne demiş? Yürek yanmadıkça göz yaşarmaz. Bu kadar basit ve bu kadar derin. Gözyaşı yürekteki ateşin dumanıdır aslında. Kaynağı kalptir, ruhtur. Bu da ağlamaya bakışımızı tamamen değiştiren bir düşünce. Ağlamak bir şeyleri kaybettiğimizin değil, tam tersine hala uğruna gözyaşı dökülecek kadar değerli bir şeylere sahip olduğumuzun kanıtıymış. Zayıflık değil, değer vermenin bir işareti yani. Ve şu güzelliğe bakın, gözler ıslanmadıkça gönüllere gökkuşağı doğmaz. Hepimiz gökkuşağını severiz değil mi? Ama unuturuz ki gökkuşağı için önce yağmur gerekir. İşte gözyaşları da o yağmur gibi. İyileşmenin, umudun, içimizdeki o renklerin ortaya çıkmasının ön koşulu. O halde toparlayacak olursak, vardığımız sonuç şu. Ağlamak bir zayıflık falan değil, tam tersi, cesaret işi. Hissetmeye cüret etmektir. Dünyanın tüm acısına, güzelliğine rağmen hala kalbinin atabildiğini, hala canlı olduğunu göstermektir. Hayatta olduğumuzun en ıslak, en gerçek kanıtıdır. Ve sizi Necip Fazıl'ın bu vurucu sözüyle baş başa bırakmak istiyorum. Ağlayabilseydiniz anlayabilirdiniz. Bu cümlenin üzerine biraz düşünelim mi? Eğer gerçekten hepimiz o toplumsal baskıları, korkuları bir kenara bırakıp özgürce ağlayabilseydik, sizce neleri anlardık? Kendimizle ilgili, birbirimizle ilgili neler değişirdi?